Burada bir yapı mı?
Evet, bir yapı var. Ya şeyden sonra, savaşın sonucunda birkaç kalenin yıkılmasını istiyor Anadolu Selçuklular. Bizans da yıkıyor. Bu kalelerden biri Eskişehir Kalesi'ydi de diğerlerini tam hatırlamıyorum.
Bir yapı var gibi sanki bu.
Hmm, yapı var.
Şurada şöyle mesela.
Tabii tabii bak şuradan devam ediyor. Buranın şey ya, geçidin kalesi bu.
Değil mi? Bak şurada da bir tane.
Hı hı. Yani geçidi tutan kale.
Hangi geçit?
Buradaki. Boğaz ya burası.
Aşağıyı mı orayı?
Boğazı tutan.
Burayı mı aşağıyı?
Aşağıya artık.
Ha, bu tarafı diyorsun. Bizim geldiğimiz yolu değil.
Tabii tabii ya şimdi bizim geldiğimiz yol şöyle. Kullanılan ana yol burası ya.
Hmm.
Dönemin. Ana yolu kim e, kimin elindeyse geçide izin vermiyor ya. Onun kalesi burası belli ki. Çünkü çok net bir kale burası yani. Ee,
Bu ne mi köstebek? Fare mi?
tavşana benzettim ama
Robot mu?
hmm, çok büyük bir yılan da olabilir ya. Her şey olabilir.
Yılan mı?
Tabii tabii çok net şeyler, yapılar. Taşıma ihtimalin var mı?
Var. Ve belirgin bir şey yok mu?
Evet ya çok vakit geçmiş gerçekten. <laughs> Bin yıl geçmesi hasebiyle.
Çok şey.
Ya bir de şey, burayı Türkler aldıktan sonra buranın bir önemi kalmıyor. Bir sınırlık gibi bir durum ortaya çıkmıyor.
İşgali oluyor.
Ya artık senin iç bölgen haline geldiği için hiçbir anlamı kalmıyor hiçbir şey. O yüzden de kullanılmıyor. Bizim şey, bura bura çok net buraya.
Burası mı ki yer?
Zaten yani Boğaz'ın başında olmak zorunda. Şimdi bizim bu savaşı kazanmamız da aslında enteresan. Şu yönüyle. Normalde onlar kalabalık. Daha iyi teçhiz edilmiş de orduları var aslında. Kazanabilirlerdi ama biz araziyi, şu tepeyi sanırım. Bu tepeye önce okçuları yerleştiriyoruz. Ee, yine kontrgerilla yapıyoruz. Vur kaç yapıyoruz. Boğaza sürüyoruz herifleri. Boğaza sürünce sayı önemsizleşiyor ya.
Hı.
O saatten sonra adamları yok edip geçiyoruz yani. Ya işte savaş strateji iş. Yani üç yüz Spartalı filminde bir sahne vardı ya, hatırlıyor musun?
Evet. Boğaza sıkıştırma.
Boğazı kapatıyorlar, on kişi bin kişiyi yok ediyordu.
Şimdi durduruyor.
Ha, o gerçekçi değil de mantık doğru ama.
Şey.
Hmm.
Bir de hususi kaldırmış taşı.
Düz değil mi?
Düz düz. Ya zaten şu teras yapılarına bakarsan çok net şey.
Ya eski mi ki acaba onlar?
Eskidir ya. Sonra bir işlevi yok ki bu. Ha tabii daha belirgin. Ama senin dediğin o yapılar var dediğim buraya.
He, burası.
Çok net yapılar.
Zaten bak kiremit parçası da var.
Tabii tabii reis burada <clears throat>
<coughs> Kiremit kullanılıyor muydu ki o zaman?
kullanılıyor ya. Kiremit Anadolu'da çok eski tarih. Başka yerlerde de eski gerçi. Ya bir de en kolay şey kiremit yapmak. Bayağı da kallaviymiş ha kiremit. Evet çok net.
Şurada daha büyük parçalar.
Evet. Ha bak onun şeyi daha belli. Üzerinde şey yapıldığı.
İşlem görünüyor.
Aynen. Tuğlaya benziyor hatta.
Tuğla gibi evet.
Tuğla da olabilir. Ama gerçi taş yapı da.
Bak burada daha çok parça var.
Hmm. Sonraki dönemlerden mi acaba tedirginliği de geldi şu anda.
Çoban baban hikayesi.
Hmm. Geçit. Belli ki şurası. Şurada daha mı aşağı acaba öbür ağaçların olduğu bölge?
O adamlar seyrettim dedektörle dolaşıyor. Bunun altında şey vardı. Taşları kaldırıyorlar, altından çıkarıyorlar.
Hmm. Ya onlar kurgu ya.
He?
Kurgu onlar ya.
Abi öyle kurgu adam bir buçuk saat çıkıyor.
<laughs> Ya ama kurgunun kurgu olduğunu belli etmemek için.
Nasıl?
Bak şey olarak çok müsait. O burç diyelim veya kale diyelim.
He.
Geçidi tutan yer sel havzasının üstünde. Yani doğru yere yapılmış orası olduğu çok belli. Çünkü sel geldiğinde su şu dibe kadar yükselse bile adamı kurtarıyor.
Evet. Şurada bak, şurada şöyle var sanki bir yapı.
Hmm, burada da evet. Devam ediyor. Ön burç gibi.
Şurası da şöyle gitmiş gibi bak.
Hmm. Ama savaşı burada yapmak çok akıllıca ya bizim açımızdan.
Şurası bayağı orman.
Evet. Ormanı da kullanmışlardır ya. Oradan da bir geç gelen okçu akını veya süvari gelemezdi oradan.
Değişik.
Direkt adamı avladın yani. Sayıyı önemsizleştirdiğin bir yer.
Şu tarafa mı gidelim? Ne tarafa?
Bakalım.
Aşağı mı inelim?
Aşağıdan gidelim ya.
Şu taşlar bence düzgün.
Tabii tabii yukarıdan düşmüş gelmiş.
Buralarda bir eşeleyenler olmuş.
Hmm.
Ne eşelemiş ki böyle?
Hayvan gibi ama ya.
Hayvan eşelemiş evet.
Hmm.
Büyük ayaklı bir şey eşelemiş. Evet.
Evet.
Başımıza iş çıkarmayacak bir şey olsa. <laughs>
Bak yanımda hayatta kalma çantası yok.
Hayır.
Yok. Bir de ayağa takacak şeyler var.
Ha, telefonu arabada unutmuşuz. Neyse.
Sanırım bu yol şeyin de bir parçası ya. Emin olmamakla birlikte Via Egnatia'nın da bir parçası herhalde.
Neyi?
Kral yolunun. Ya haç yolunun.
Olabilir.
Yanlış hatırlamıyorsam buradan geçiyordu. Ya işte şey aslında aynı bak reis. Bu bizim bugün kullandığımız yollar tarihi yollarla aynı ama nerede ayrışıyorlar? Biz şimdi geldiğimiz yol mesela dağı delerek, tünel açarak, dağı kırarak yaptığımız için orada ayrışıyoruz. Bir de buralarda bir şey gördüm de onu bulabilir miyiz emin değilim.
Merdiven çıktı yer.
Evet. Oranın da oluşumu şey, farklı türde bir oluşum var ki.
Şurası olabilir mi dedim de değil.
Evet, ona benzettim de değil.
Böyle volkanik aşındırma gibi bir hikaye ama anlayamadım.
He.
Bir görsek anlarız. Al bak, bu çok net. Küp yani.
Evet. Bu tam yolun üzerindeki bir yer herhalde ya. Bayrak bayrak da var çünkü merdivenlerin karşısında.
İşte o acaba yolun üzerinde bayrakla öyle bir tepe var ya, orası mı?
Ha.
Neyse dönerken bakalım. Şurada bir mağaramsı oluşum var, oraya bir gidelim. Yalnız boğaz olunca müthiş esiyor ya.
Kiremit,
Efendim?
kiremit parçalar, parçalar.
Hmm, çok var. Çok var. Küp parçaları da çok. Ya onlar şey de olabilir. Yol yol olarak kullanılmaya devam ettiği dönemden kalma da olabilir.
Evet.
Çünkü bu yol yakın zamana kadar kullanılıyordur yani.
Yani derenin içine yol yapar.
E zaten bütün yollar dere. Bizim şu an kullandığımız da yollar hep derenin ilk o.
Akar akıyordu, buradan geçiyordu. Bak, geçebiliyordu. Şurası gibi. Şurada taşlar
Hmm, bak evet. Ama araziden mi acaba diye de düzgün yapılar bulabilsek anlayacağız da.